Kocaeli gündeminden merhaba. Büyükşehir'in toplu nikah töreninde kırk altı Roman çift dünya evine girdi. Çiftler Başkan Büyükakın'ın kıydığı nikahla bir ömür birlikteliğe evet dedi. Büyükşehir ve on bir ilçe belediyesi sokak hayvanları için protokol imzaladı. dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde tüm Türkiye'ye örnek olacak bir çalışmanın startını verdi. Kuruçeşme tramvay hattı projesi kapsamında genişletilerek dört şeritli hale getirilen yeni D yüz yolu trafiğe açıldı. Afete hazır Kocaeli için çalışmalar hız kesmeden sürüyor. Orta hasarlı olarak tespit edilen binalar ile metruk durumda olup tehlike arz eden binaların yıkımları devam ediyor. Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde bulunan Ormanya Doğal Yaşam Merkezi yeni anne olma sevinci yaşayan Valabi Kanguru ile hayvan nüfusunu arttırdı. Cüce kangurular alanında yeni bir yavru dünyaya geldi. İzmit Körfezi'nde yapılan denetimler sırasında özel bir limanda bulunan geminin körfezi kirlettiği tespit edildi. Gemiye bir milyon sekiz yüz dört bin T L ceza kesilirken denize kirlilik gitmemesi için gemi çevresinde önlem alındı. Roman toplu sünnet şöleni düzenlendi. Sünnet ettirilen iki yüz otuz çocuk kendileri için fuar alanında hazırlanan birbirinden eğlenceli etkinliklerde doyasıya eğlenerek unutulmaz bir gün yaşadı. Canları pahasına pandemi sürecinde mücadele eden sağlık çalışanları için Büyükşehir beş yüz iki konutluk projenin tanıtımını gerçekleştirdi. on sekiz ayda teslim edilmesi planlanan on üç blok beş yüz iki daireden oluşan konutlar sağlık çalışanlarına sunulacak. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatroları pandemi nedeniyle verilen aranın ardından tam bir buçuk yıl sonra perdelerini açtı. Şehir tiyatroları sezonunu Anton Çehov'un Vişne Bahçesi oyunuyla merhaba dedi. Türkiye Süper Enduro Şampiyonası'nın final yarışları Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde yapıldı. Türkiye Şampiyonası'na puan veren yarışlar sonunda dereceye giren sporculara ödülleri verildi. Haftaya görüşmek üzere.